Galatasaray, Suudi Arabistan ekibi Neom'un, Barış Alper Yılmaz için yaptığı son teklifi geri çevirmişti. Bunun üzerine oyuncunun menajeri Tuncay Maldan bir açıklama yayınladı. Bildiride, gerçekleşen tüm görüşmeler kulüp yönetimin bilgisi dahilinde yürütülmüş, farklı kulüplerden yapılan teklifler reddedilmiştir. Barış'a teklif gelmesi halinde önünü kapatmayacağız, dilediğin yere gidebilirsin şeklinde söz verilmiştir ifadeleri kullanıldı. Tavırları değişti. Maldan bununla da sınırlı kalmadı. Ayrıca, bugün ise ne yazık ki farklı bir tavırla karşı karşıya bulunmaktayız. Barış'a gelen transfer teklifleri, Galatasaray Spor Kulübü yönetimi tarafından tarafıma yüz yüze yapılan görüşmede iletilmiştir. Gerçekleşen tüm görüşmeler kulüp yönetiminin bilgisi dahilinde yürütülmüş, farklı kulüplerden yapılan teklifler reddedilmiştir. Ancak bu süreçte tarafımızı asıl rahatsız eden husus, görüşmelerin üslubu ve sergilenen yaklaşımdır. Barış, son iki transfer döneminde kulübüne son derece önemli teklifler getirmiş, fakat Galatasaray'ın menfaatleri ve şampiyonluk hedefi doğrultusunda takımda kalmayı tercih etmiştir. Kardeşim Barış'ın ve şahsımın haksız şekilde hedef haline getirilmesi, son iki yılda kulüp için yapılan fedakarlıkların göz ardı edilmesine sebep olmamalıdır. Galatasaray'a, arma aşkına ve bugüne kadar Barış'a büyük sevgi gösteren taraftarlara sonuna kadar saygımız kesindir. Kardeşim son iki yılda defalarca üzerine düşeni yapmış, Galatasaray'a saha içinde ve dışında yakışır şekilde mücadele etmiştir. Ama artık Barış'ın da söz hakkı olmalı. Galatasaray camiasına ve spor kamuoyuna saygıyla duyurulur satırlarına da imza attı. Farklı isimlerde Galatasaray yönetimi, bu açıklamadan son derece rahatsız oldu. Bundan sonra Tuncay Maldan'la çalışılmaması yönünde karar verildiği iddia edildi. Galatasaray'ın, Maldan'ın temsil ettiği diğer futbolcular konusunda da bugün ve gelecekte teklif yapmama kararı aldığı konuşuluyor. Ayrıca farklı oyuncularda da Maldan'ın devreye girmesi halinde görüşmelerin kesileceği belirtildi.